Çekme ben niye çekmiyorum? Ben Suriyeliyim bak, Türk'ü Suriyeliyiz ha. Urfa.
Ben çeker misiniz?
Şey değil abla.
Arkadaşlar. Hurmadan anlayan var mı burada?
Bu mesela biraz daha kuru. Onlar biraz daha yüksek. Abla bir yanına uğrayacakmış, selam verecekmiş sana.
Fiyat şimdi fırsat.
Evet, abiler, beyler, bayanlar böyle. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm Murat. Пожалуйста, Орех, Bravo. Дагестан, Чечня,
Ablacığım depremden hurmalar ürünlendi mesela, fiyatları tavan yaptı. Antep fıstığı bayağı bir zam gördü depremden dolayı. Antep'te deprem oldu, fiyatlar bayağı uçtu yani, fıstık şimdi bulamıyoruz. Antep'te deprem olduğu için mesela Malatya'da deprem oldu, kayısının fiyatını görüyorsun şöyle iki yüz otuz lira kilosu. Kudüs hurması yüz altmış lira şu an satıyoruz, ona da bir zam geldi bayağı. Ee, şeyde İskenderun'dan, evet İskenderun'dan yangın oldu, limanda yangın oldu. Hurma bulamıyoruz. Şimdi elimizdeki hurmalar bu, mecbur bu fiyata satmak zorundayız. yüz altmış lira, eğer mesela mal daha çok gelseydi fiyatlar daha uygun olabilirdi.
Ne kadardı peki önceden?
yüz otuz lira. yüz otuz lira şimdi o da Medine var, e, Cezayir hurması var diye bu fiyatlara satıyoruz.
Peki.
Şu, şu an insanlar zaten
Abla hoş geldin.
korkudan şey gelmiyorlar. Eskisi gibi değil yani Eminönü. Depremden sonra zaten hissedildi. Boş oldu buralar. Önceden burası tıklım tıklımdı. Yürüyemiyordum mesela, buradan buraya yürüyemiyordum.
Aslında bugün pazar olduğu için de milletin tatil günü, o yüzden.
Ramazan için şeyden gidiyor, hurmada gidiyor, karışık olarak gidiyor. Bir de şey sarı kayısı, Günlük kuru sarı kayısı da var. Bir de yaban mersin. Başka yok. Kudüs hurması yüz altmış lira, Medine iki yüz yirmi, Medine iki, iki çeşitler var. Yani ucuz da var. Yani millet bazen param yok falan. Yani ucuzlar. Yani yüz elli lira var, indirim de var. yüz otuz, yüz yirmi falan veriyorlar. Öyle. Deprem var ya, millet gelmiyor, turistler. Şu anda bu vakitler şu anda çok dolu. Şu anda bomboş.
Yani hurmaların şöyle söyleyeyim, etlik durumuna göre değişiyor. Birisi yumuşak oluyor, birisi kuru oluyor. Ona göre değişiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, en uygun hurmalarımız yüz yirmiden başlıyor, iki yüz elli hatta üç yüze kadar hurmalarımız var. Yani üç yüzlük hurma bir ay önce de iki yüz elli civarındaydı. Yani o civarlardaydı. Şu anda üç yüz oldu. Öyle. Yoğunluk Ramazan'a göre yani iyi. Evet, dün de kalabalıktı. Yağmurlu olmasından dolayı biraz yoğun değil ama normal olarak yoğun geçiyor.
Epey bir yüksek yani Ramazan olduğu için özellikle. Olay bu yani. Yapacak bir şey yok. İyi günler efendim.
Vallahi normali sorarsan uçmuş. Uçmuş yani.
Peki ne aldınız siz şimdiye kadar?
Vallahi şimdi söylemesi ayıptır. Birazcık peynir, eski kaşar. Şuradan da birazcık daha alabilsem pastırma alacağım. Şöyle söyleyeyim. Kilosu birisi iki yüz lira, birisi de yüz otuz beş lira. Yok, kal- kalıp halinde aldım. E, şeye göre düşünürsem normal. Şeye göre düşünürsem normal. Ortalıktaki fiyatları gördüğüm zaman normal geldi. Yani ben Büyükçekmece'de oturuyorum. Orada daha fazla fiyatlar uçuk. Özellikle bu tarafa alışverişe geliyorum. Mısır çarşısında Büyükçekmece'den. Normalde ise Fatih'te oturuyordum. Buralar bildiğim yerler. Şu anki fiyatlara göre normal. Niye normal? Bir tane simite yedi buçuk lira veriyorsam yani onların yanında melek gibi kalıyor.
iki yüz, e, yüz seksen ile iki yüz kırk bu arada. En az bir kilo alman lazım. O, o da çok pahalı. Yani diyecek bir şey yok. Hayat pahalı.